4 yılı aşkın bir süredir İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde görevde olan Zafer Aktaş emekli oldu. Yerine gelecek isimse merakla bekleniyordu ve Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Selami Yıldız İstanbul'un yeni Emniyet Müdürü oldu ve göreve başlar başlamaz suç örgütleriyle mücadele vurgusu yaptı.
Kabul ederseniz. Doğup büyüdüğüm İstanbul'umuza Emniyet Müdürü olarak atanmam benim için gurur ve onur verici bir şey.
Ve beklenen atama gerçekleşti. İstanbul'un yeni Emniyet Müdürü Selami Yıldız resmen göreve başladı.
Bu bayrak değişimi vesilesiyle İstanbul'umuza, ülkemize ve teşkilatımıza hayırlı olsun diliyorum.
2020'den beri İstanbul Emniyet Müdürü olan Zafer Aktaş'ın yaş haddini doldurmasından dolayı yerine geçecek isim merakla bekleniyordu. O isim dün kararname ile açıklandı. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Selami Yıldız İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne atandı.
Görevi layıkıyla yapmanın huzuruyla emekli ayrılıyorum.
Selami Yıldız'ı Vatan Emniyet Bahçesi'nde selefi Zafer Aktaş karşıladı. Ardından makam odasında devir teslim töreni düzenlendi. İstanbul'un yeni Emniyet Müdürü Yıldız, var gücüyle İstanbul için çalışacağının altını çizdi.
İstanbul'umuzun huzur ve güvenliği için terörle, organize suç örgütleriyle ve zehir tacirleriyle mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir.
Güven Tüneli Şube Müdürü Ahmet Çırakoğlu arz ederim Sayın Müdürüm.